Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kolay olmayan bir ikinci dereceden denklem sorusuyla sizlerle beraberim. İsterseniz ilk bir kendiniz deneyin, sonra benden dinlersiniz. Şimdi sorumuza geçelim. X kare eksi m eksi 3x artı 4 eşittir 0 denkleminin gerçel kökleri a ve b'ymiş. Kök a artı 4 bölü b eşittir 2 olduğuna göre m aşağıdakilerden hangisine eşittir? Öncelikle m nedir? Burada gördüğünüz gibi burası b, şu katsayı a da 1. Ve eksi b bölü a neye denk geliyordu? Kökler toplamına. Yani x1 artı x2'ye burada a artı b'ye. Onu kenara yazalım. M eksi 3 eşittir a artı b. Sonra bir de kökler çarpımımızda 4. Bunu da biliyoruz c bölü a'dan. Bunu da yazalım. A çarpı b. Buradan sonra ne yapabiliriz? Şunları temizleyelim. Başka ne görüyoruz? Aşağıdaki denklemde kök görüyoruz. Kök a'yı kurtarmak için ne yapabiliriz? A ve B yerine farklı cins sayılar yazabiliriz. Nasıl yani? A eşittir y kare mesela, B eşittir z kare gibi. Böylece aşağı taraf çok daha mantıklı hale gelir. Yazalım. Y artı 4 bölü z kare eşittir 2 olarak geldi aşağıdaki denklem. Çok daha güzel. Sonra bu y ve z'yi birbirine eşitlemek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şurada çarpımların 4 olduğunu biliyordum. Y kare çarpı z kare eşittir 4. Y çarpı z ya 2 ya da eksi 2. Mesela ben buradan hangisini alayım? Eksi 2'yi alalım. İlk onu deneyelim. Sonra burada y, z'yi mi yalnız bırakalım? Z'yi yalnız bırakalım. Z eşittir eksi 2 bölü y. Z kare eşittir 4 bölü y. Y kare. Sonra yazınca 4 bölü 4 bölü y kare artı y eşittir 2 olarak geldi. Bu dörtler birbirini götürdü. Y kare yukarı çıktı. Y kare artı y eksi 2 eşittir 0. Çarpanları ayırınca eksi 2 artı 1. Pardon, artı 2'ye eksi 1. Buradan y ya eksi 2 olarak gelir ya artı 1 olarak gelir. Şöyle kırmızı içine de alalım. Diyelim ki y eksi 2. Eğer y eksi 2 ise z de 1 olmak zorunda. Peki bunlar sağlıyor mu? Y eksi 2 z artı 1 olunca a kaç oluyor? 4 oluyor. B 1 oluyor. Bunların toplu çarpımı gerçekten de 4'ü veriyor. Sonra yerlerini yazıyoruz. 4'e 1. Toplamları 5. Şu eksi 3 karşı atıyorum. M eşittir 8 geliyor. Cevabımız Edirne oluyor. Herkese kolay gelsin. Peki diğer şeyleri neden denemedik? 2'den getirseydik de aynı oluyordu. Onu da göstereyim hatta. Şuraları sileyim. Eksi 2 değil de şey aldığımızı varsayalım. Artı 2 aldığımızı varsayalım. Sonuç hep aynı gelecek. O yüzden onu ben göstermedim.
Y çarpı, şurayı tekrar yazalım. Y artı 4 bölü z kare eşittir 2. Z yerine bu sefer artı 2 bölü y. Yine zaten 4 bölü 4 y kare gelecek. Burası birebir aynı gelecek. Peki aşağıdaki denklemde y kare artı y eksi 2'de artı 2'ye eksi 1 diye ayırıyoruz ya. Y buradan ne olabilir? Eksi 2 olabilir ve artı 1 olabilir. Biz hangisini almıştık? 2 olduğu durumu almıştık galiba bu sefer. Artı 1 olduğu durumu alalım mesela. Eğer y artı 1 ise bu sefer z 2 olacak. Her türlü bunlar 1'e 2 ya da eksi 2'ye 1 gibi önlerindeki işaretten bağımsız olarak 2 ve 1 olacak. Bunların kareleri her zaman 4 ve 1'e denk gelecek. Yani şöyle de olabilir, şöyle de, o fark etmez. Çarpımları hep 4 olacak. Ve toplamları da hep 5 olacak. Buraya eksi 3'ü de hep karşı attığımızda m de hep 8'e denk gelecek arkadaşlar. Bunu da açıklamış olayım. İnşallah herkes anlamıştır. Herkese kolay gelsin.